Çorum'da piyade uzman çavuş Mustafa Aslan'ın kabrine bırakılan, üzerinde "Doğum günün kutlu olsun babacığım" notu bulunan bir buket çiçeği görenler duygulu anlar yaşadı. Çorum'da 18 Mart Şehitleri Anma Günü ve Çanakkale Deniz Zaferi'nin 100. Yıl dönümü nedeniyle şehitlikte düzenlenen tören, şehitlik ziyareti sırasında şehit aileleri de duygusal anlar yaşadı. Bazı şehit yakınlarının gözyaşlarına hakim olamadı. Öte yandan Hakkari'nin Çukurca ilçesinde 2011 yılında şehit düşen 27 yaşındaki piyade uzman çavuş Mustafa Aslan'ın mezarının üzerinde kabrine bırakılmış ve üzerinde "Doğum günün kutlu olsun babacığım" notu bulunan bir buket çiçeği görenler duygulu anlar yaşadı. 5 Mart 1982 doğum tarihli ve iki çocuk babası olan şehit piyade uzman çavuş Mustafa Aslan'ın çocukları 10 yaşındaki Zeynep ve 8 yaşındaki Efe Aslan'ın babalarının doğum gününde kabrine çiçek buketini bıraktığı belirtildi. Ziyaret sırasında şehit babası Ali Aslan ve şehit annesi Samiye Aslan oğullarının mezarı başında dua edip gözyaşı döktü. Şırnak'ın Silopi ilçesinin kırsal kesiminde 2008 yılında PKK'lı teröristlerle çıkan çatışmada şehit düşen Jandarma Komando Astsubay Onur Bakbak'ın babası Aydın ve annesi Fatma Bakbak, oğullarının mezarı başında dakikalarca gözyaşı döktü. Şehit kabrine karanfil bırakılmasının ardından şehitlikteki tören sona erdi.